Bitcoin gündeminden herkese mutlu haftalar. Ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız 7 günün önemli gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz başlıyor. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey'nin şirketi Square, POS sistemlerine Lightning Network'ü entegre etmenin yollarını araştırıyor. Lightning Network'ün POS sistemlerine entegre edilmesi, küçük işletmelerin kendi cüzdanlarını yönetmelerini ve Bitcoin ödemelerini kabul etmelerini kolaylaştırabilir. Kanadalı Bitcoin madencilik şirketi Hive Blockchain, Intel'in Blockscale çiplerini kullanarak kendi tasarladığı ilk makine olan Hive Buzz Miner'ı kullanmaya başladı. Bugüne kadar toplamda 1423 adet Hive Buzz Miner kuran madencilik şirketi, Ocak ayının sonunda bu sayıyı 5800 adete çıkarmayı planlıyor. Yeni nesil madencilik çipleri, eski ASIC ve GPU madenciliği ekipmanlarının yerini alarak Bitcoin madencilik verimliliğini arttırmayı ve maliyetleri düşürmeyi hedefliyor. 2022 yılının son çeyreğinde Kanada'da Bitcoin madenciliğine yönelik çevresel değerlendirmeler yapılmaya başlanmıştı. Bunun bir yansıması olarak ülkede bazı eyaletlerde kriptopara madencilerine ucuz elektrik satışı durduruldu. Diğer eyaletlerde ise madencilerin yeni elektrik şebekesine bağlanma talepleri 18 ay boyunca ötelendi. Bitcoin madenciliği için küresel bir merkez haline gelen Kanada, küresel hash oranının %7'sini temsil ediyor. Coin ATM radar verilerine göre 2022 yılının ikinci yarısında dünya çapındaki Bitcoin ATM kurulum hızı ivme kaybetti. Temmuz 2022'de dünya çapında 38.536 adet Bitcoin ATM'si bulunurken, bu rakam Ocak 2023 itibariyle 38.626 olarak görünüyor. Uzmanlar Bitcoin ATM kurulumlarındaki yavaşlama eğiliminin süregelen ayı piyasası ile bağlantılı olduğunu düşünüyor. Ocak 2022'de 1.2 milyar dolar olarak gerçekleşen Bitcoin madencilerinin toplam geliri yıl boyunca düşüş eğilimi içinde oldu. Bitcoin madencilerinin Aralık ayındaki toplam geliri ise 477 milyon dolar olarak gerçekleşti. Diğer taraftan Bitcoin madencilik zorluğu Aralık ayında %3.6 düştü. Uzmanlara göre bu düşüş iflas eden madencilik şirketleri nedeniyle yaşanmış olabilir.
ABD'li halka açık bir Bitcoin madencisi olan CleanSpark, geçtiğimiz günlerde 2022 yılına yönelik değerlendirmelerde bulundu. Buna göre madencilik şirketi CleanSpark, 2022 yılında Bitcoin üretimini %200 oranında arttırdı. Madencilik şirketi Aralık ayında toplam 464 adet ve 2022 yılı genelinde ise toplam 4621 adet Bitcoin ürettiğini açıkladı. Kriptopara piyasasının ilk Bitcoin platformlarından biri olan ve hack saldırısı sonrasında 2014 yılında iflas eden Mt. Gox'un kayyum komisyonu geri ödeme takviminde değişikliğe gitti. Son yapılan takvim değişikliğine göre ödeme almak isteyenlerin kayıt yaptırması gereken tarih 10 Ocak'tan 10 Mart'a uzatıldı. Buna paralel olarak ilk ödemelerin Eylül 2023 sonrasında yapılması planlanıyor. Hatırlanacağı üzere Mt. Gox'a yapılan hack saldırısında 800 binden fazla Bitcoin çalınmıştı. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.